Bugün Ercan atölyede beni bekliyordu. Hemen Ercan'ın yanına gittim. İnternette çok güzel iş kıyafetleri buldum. Tam bize uygun. Yanları cepli, kumaşı çok güzel. Hemen aldım dedim. Ercan da heyecanlandı. Hadi dedi, hemen dedi yeni kıyafetlerimizi görelim. Falçatayla poşeti açmaya kalktı. Gönderici Nazar Aydınlatma Plastik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstanbul Maltepe'den gönderilmiş. Alıcı da Ferit Arslan. Yani ben. Ercan heyecanla paketi açtı. Paketin içerisinden iki tane kullanılmış küçük çocuk kot pantolonu çıktı. Oysa ki bizim sipariş vermiş olduğumuz ürünler bunlardı. 800 TL iki tane pantolon verileceğini pek düşünmüyordum. Ama internetteki videolara aldandım maalesef. Üstelik daha önce internetten birçok ürün almıştım. Hatta tişörtlerin üzerine baskı bile yaptırdım. Şapkaların üzerine de baskı yaptırdım. Gayet kaliteli bir malzemeleri çok ucuza almıştım. Bunu da çok ucuza aldığımı düşündüm ama maalesef kazıklanmışız. Kullanılmış çocuk pantolonları. Ben sipariş verirken L beden ve X large beden seçmiştim. Bunların üzerinde 28 beden yazıyor. Böyle insanları nasıl kandırıyorlar anlamıyorum. Bu dünyanın öbür dünyası da var. Herkes sadece bu tarafını düşünüp insanları aldatmak peşinde maalesef. Ercan buna da şükür, içerisinden hıyar da çıkabilirdi dedi. Ercan hıyar çıksaydı daha iyiydi, hiç olmazsa yerdik, bunları ne yapacağız dedim. El bezi yaparız dedi ama bunlardan el bezi de olmaz. Ben ne yapacağımızı biliyorum dedi. Hemen yanımdan fırladı gitti. Ben bir bildiği vardır diye düşündüm. Bir baktım elinde iki bardak soğuk suyla geldi. Ne yapalım? Biz de almış olduğumuz ürünlerin üstüne bir bardak su içtik. Biz böyle bir hata yaptık ve dolandırıldık. Siz bu hataya düşmeyin. Ben hayatımda ilk defa böyle dolandırıldığım için dikkat etmiyordum. Bundan sonra dikkat edeceğim. Artık eski kıyafetlerimizle çalışmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.